Korktum. Bugüne kadar Yaman vardı. Bugünden sonra ne yapacaksın Cesur tek başına dedim. Nasıl bakacaksın Asiye, nasıl bakacaksın Umut'a dedim. Senden üç tane üst üste koysam bir Yaman etmez dedim. Korktum lan. Korktum oğlum.
Tamam. Ağlama sen de çocuk gibi, geç içeri. Kimseye ihtiyacımız yok bizim. Ayrıca ben sana da kendime de bakarım Cesur. Bırak gitsin.
Hiçbir yere gittiğim yok. Burası benim evim. Siz de benim tek gerçek ailemsiniz.
Aynen Yaman. Aynen. Hadi.
Mecbur olduğum için kalıyorum o evde. Beni kaçıran İlker denen o şerefsizmiş. Kaçırtan da o evden biri. Pis soysalan.
Ya anlatıyorum ya işte. Biz eğleniyorduk. Bunlar geldi. Sonra bir anda işte ortalık karıştı. Tuhaf.